Buyurun, bu sizde kalabilir.
Gerek yok.
6 haftalık tutunmuş görünüyor. Yalnız ilk 3 ay dikkat etmekte fayda var.
Ben bu bebeği aldırmak istiyorum doktor bey.
Anlıyorum.
En yakın ne zaman operasyonu gerçekleştirebiliriz?
Önümüzdeki hafta istediğiniz gün yapabiliriz. Pazartesi günü arayın, günü belirleyelim. Simay Hanım, bu arada eşiniz yanınızda olacak mı o gün?
Sanmıyorum. Neden?
Eşinizin de bildiğinden ve gebeliğinizi sonuçlandıracağınıza onay verdiğinden emin olmamız gerek. Sizinle birlikte gelecekse problem değil. Eğer gelmeyecekse lütfen eşinizin ıslak imzalı onay kağıdını yanınıza getirin.
Kendisi şehir dışında olabilir.
Mümkün değil, imzasız yapamayız.
Tamam, tamam getiririm.
Aşkım hadi söyle artık tamam.
Neyi söyleyeceğim Bülent?
İşte niye toplandıysak onu hadi söyle.
Tamam. <clears throat> Bugün burada toplandık çünkü...
Bizi barıştırmak için değil mi bütün bunlar? Hani abi Başak müjde verecekti? Hani?
Kim müjde verecek? Ben ne müjdesi verecektim?
Aşkım tamam artık ama hadi söyle yeter yani.
Neyi söyleyeyim Bülent?
Ya bir taneciğim ne kadar saklayabilirsin zaten değil mi? Hadi de artık hadi.
Ne saklıyorum ki ben?
Ya Başak sen hamile olduğunu söylemek için toplamadın mı hepimizi buraya?
Bülent, ben hamile değilim.
Nasıl yani? Ben banyoda test gördüm ama. O şey pozitif test. O test senin değil miydi? O zaman kimin o test? O.
Ben hamileyim.
Simay, biraz konuşalım mı? Ha?
Konuşacak bir şey yok. Sen kararını vermiştin zaten. Hamilelik yüzünden değiştirmene de gerek yok. Doktorla konuştum, haftaya aldıracağım.
Simay bak, bu kararı tek başına veremezsin ama.
Niye? Sen ikimizin adına karar verdin. Hatta bugün avukata gidecektin. Gittin mi? Anladım. Boşanma evraklarını da imzalamışsındır. İyi işte. Operasyon içinde bir imza atarsın artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.